Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte doğum gününde aldığımız şeyleri göstereceğiz. Şimdi ben size direkt anlatayım. Doğum günüme altı gün kaldı. Yani siz anlarsınız bugün kaçsa, ondan sonra kaçsa. Şimdi hemen göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi şöyle bir tane iyi ki doğdun yazılı Karlar Ülkesi, yani Elsa var. Şöyle bayraklı. Kenara koyalım. Bir de onun dümdüz şeysi var. Şöyle göstereyim. Normal dümdüz iyi ki doğdun var. Şöyle. Hmm, şöyle ondan sonra Karlar Ülkeli peçetemiz var. Şöyle Anna var. Elsa Anna'nın. Elsa birazcık yanlış olmuş. Anna da birazcık yanlış olmuş ama neyse, Karlar Ülkeli olduğu yeter bana. Burada her şeyin Karlar Ülkeli olmasını istiyorum. Ojelerim de mavi mavi Karlar Ülkesi. Şöyle. Ee, daha e, bunu silip hatta daha güzelini yapacağım. Hatta şeyli yapabilirim böyle mavi beyaz mavi beyaz. Ama beyaz olmadığı için mavi yaptım. Peçetesi var. Ay arkadaşlar. Sonra e, arkadaşlar ben şöyle buralara göstermek istiyorum. Açık alan olsun. Siyah siyah çok kötü. Ee, bunları gösterdim. Sonra şöyle e, yine Elsa'lı örtü masamız var arkadaşlar. En güzelini en son söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi şöyle e, Elsa'lı Elsa ve Anna'lı şey var. Adı neydi? Masa örtüsü var. Sonra e, şöyle bardak var yine Elsa'lı Anna'lı. Elsa ve Anna'lı. Frozen'lı yani. O var. Sonra Frozen'lı yine balonlar var şöyle. Sonra yine Frozen tabak şöyle. Tabii arkadaşlar doğum gününde de palyaço olacak. Arkadaşlarımı falan çağıracağız. Gelemeyen arkadaşlarımı de artık akrabalarımızı çağıracağız. Bu da böyle balonları sabit tutmak için bir bant herhalde, hiç bilmiyorum. Sonra yine e, o az önce gösterdiğim şeye benzeyen bir şey. Ama Frozen değil yani. O da o kadar da değil. Sonra e, bir de en güzelini geliyoruz arkadaşlar. Konfeti. Yani, ay e, şey. Neydi bunun adı ya? Konfeti değil.
Arkadaşlar adını unuttum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Hmm. Neydi bunun adı ya? Bu arada daha içini doldurdum. Bu arada bilmeyen arkadaşlarımız için şöyle bekleyin. Bir şey göstereceğim. Ee, nereden? Ha, şuradan dolduruyoruz şekerlemeleri, istediğimiz şeyi. Ee, şurada da sopası var, şöyle göstereyim. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bekleyin. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara, yorumlara da yazmayı unutmayın. Doğum günü, doğum günü kutlu olsun diye. Size çok seviyorum. Bay bay.